Recep Çelik dededen babadan fırıncı olup doksan üç yılında işletmeciliğe başlamıştır. Ben aslen muhasebeciyim, işletme mezunuyum. Babamız bu mesleği yaptığı için muhasebeciliği bırakıp yirmi sekiz yıl aralıksız bu mesleği sürdürmekteyiz. Fırın kapamayla ilgili bu iki bin yedideki bir planlamamızdı. O yıllarda bunu gerçekleştiremedik. Bunu anlatamadık kimseye faydalarını. iki bin on dört, iki bin on dört yılında son oluşumda fırın kapamayla başladık. Bugüne kadar yirmi tane fırın kapattık. Ortalama bugünkü maliyetleri üç yüz liradan altı milyon lira gibi bir havuz oluşturup ödeme yaptık. Bu şekilde fırınları kapattık. Yalnız şunu belirtmek istiyorum tabii, biz fırıncı parayı getirip masaya koymadı. Fırıncı bize evrak verdi. Biz o evrakları samimi olduğumuz unculara verip o şekilde çevirmeye çalıştık. Büyük sıkıntılar yaşadık. Arabamızı sattık, kredi aldık, bir daha kredi aldık. Bu çileleri çekerekten bu fırınların kapamasını sağladık. Şimdi fırın kapama şu şekilde: gelişime müsait olmayan, kapasitesi düşük fırınları, ruhsatsız fırınları, unlu mamuller ruhsatı olanları, sahte ruhsatı olanları özellikle seçtik. Bunlarla anlaşarak belli bir üretimine karşılık, belli bir durumuna karşılık bir bedel belirleyip pazarlık yapıp bunları bu şekilde kapattık. Bugüne gelindiğinde birincisi yüzde otuza yakın iskontoları bugün Beykoz'da yüzde yirmiye çektik. Yaklaşık altı puanlık bir fayda sağladık. Bugün rakamsal değerlerini, son üç yılın rakamsal değerlerini hesapladığımız zaman yirmi bir milyon gibi bir artısı oldu fırın kapamanın. Çünkü bu fırınlar piyasayı bozan, işini düzgün yapmayan, sürekli rekabet eden, gelişime katkı sağlamayan fırınlardı. Sektöre zarar veriyorlardı. Bunları kapatmakla bugün Beykoz'da devlet yüzde yirmi bir hak vermiş ekmeğin üstü, iskontosuna. Bunu çok rahatlıkla uygulayabiliyoruz. En büyük faydası bu oldu bize maddi olarak. Yani şöyle söylüyorum, yirmi bir milyon getirisi altı milyon götürüsü oldu. Yatırım oldu yani. Bugün bunu muhasebesini yaptığımız zaman artıları ortada. Bunu bütün ilçelere, bütün bölgelere, bütün sektöre de tavsiye ediyoruz. Yani bu çok önemli bir proje. Yapmalarını tavsiye ediyoruz. Biz başladığımızda yetmiş yedi tane fırın vardı. Beykoz Fırın Mezarlığı'ydı. yirmisini kapattık. Şu anda elli yedi fırınımız var, üyemiz var.
Bizde de bu teşebbüs var. Tabii bu fırın kapamadan dolayı, bu yatırımdan dolayı bölgede fırın yapma teşebbüsü vardır. Bir iki taneyle şu anda hukuki mücadele veriyoruz. Ee, bir hukuk bürosuyla anlaştık bu konuyla mücadele etmek için. Hem biz kendimiz mücadele ediyoruz, hem hukuk büromuz mücadele ediyor. Kesinlikle mevzuata aykırı fırınlara müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bu bir haksız bir kazanca giriyor. Bunlara müsaade ettirmeyeceğiz. Sonucunda iyi olacağını düşünüyorum. Buradaki en büyük sıkıntımız kurumlarımız. İşte odamız, ticaret odası, yetkili olan kurumlar bu konuyla mücadele etmediği için e, yasa sadece rafta kalıyor. Bir kişi bir dükkan tutup rahatlıkla fırın yapabiliyor, imar edebiliyor, merdiven altı piyasaya çıkabiliyor. İşte bu sektöre en büyük zarar. Bu zararı engellemek için hem hukuki mücadele veriyoruz hem de kendimiz mücadele veriyoruz. Muvaffak olacağımıza da eminiz yani. Bu da örnek olacak, diğer bölgelere, ilçelere de örnek olacağını düşünüyoruz. Beykoz'da kentsel dönüşüm başladı, doğrudur ama kısmi başladı. Bu on yirmi yılı bulacağını düşünüyoruz. Şu anda bizim fırınların artı veya eksi olarak bundan etkileyeceğini düşünmüyoruz. Ama ileriki yıllarda bir değişim olacak kesin. Bunu da bugün tespit etmek çok zor. Onu artık on sene sonra yaşayıp göreceğiz. Ekmekçilik sektörü kabuk değiştiriyor zaten. Bu on, on yıl, on iki yıldan beri bu değişim sürüyor. Her yıl ekmek kapasitelerinin düşmesi doğrudur. İnsanların alışkanlıklarının değiştiği doğrudur. Örnek vereyim. Daha önce ben kendi bölgemde fırıncılık yaptığım yıllarda kendi bölgem günlük altı bin ekmek tüketiyordu. Bugün iki bin beş yüz ekmek tüketiyor. Aynı nüfus, aynı coğrafya, aynı oluşum. Yaklaşık yüzde elliden fazla bir kayıp var. İnsanların alışkanlıkları değişiyor tabii ki. Biz de buna karşılık tedbir alıyoruz. Daha önceden sadece ekmek yapıyorduk. Şimdi poğaça yapıyoruz, simit yapıyoruz, spesiyel yapıyoruz. Ciromuzu tutmak için. Sürekli değişim içerisindeyiz biz de. Bunu yapmazsak eski fırıncılığa kaldığımız takdirde e, ayakta kalmamız, ticaret yapmamız, kar etmemiz mümkün değil. Bununla ilgili çalışmamız iki bin yedi yılında oldu. Orada başladık. Fırınlarımızı yeniledik, dekorasyonlarını yaptık, çeşitliliği artırdık, hijyeni artırdık. Bugün Beykoz'daki fırınların yüzde yetmiş sekseni kaliteli, çeşit olan fırınlar. Bu iki bin yedide başlattık bu işi biz. Bu iki bin yedi yılından önce Beykoz'da ekmekçilik yapılıyordu fırınlarımızda. Sadece ekmek üretiliyordu. Şimdi bu işletmelerimizin birçoğunda her çeşit ürün mevcut. Simit, poğaça, spesiyel, hatta hatta bazı arkadaşlarımız fast food'a da geçti. Bu şekilde ayakta durmaya, zamana ayak uydurmaya çalışıyoruz. Başarılı da olduk. E, zaman ne getiriyorsa sektörü de oraya götürmeye çalışıyoruz.
yirmi altı tane bizim odaya kayıtlı seçmenimiz var. E onlar da bizim beklediğimizi bekliyorlar. Bugün fiyatla ilgili bir komisyon, fiyat komisyonu var. İşte maliyet artışlarına paralel işte tarifenin alınmasını bekliyor. En önemli sorunlarımızdan mevzuata aykırı fırınların engellenmesini, fırınların değerinin artmasını bekliyor. Merdiven altı fırınların engellenmesini bekliyor. Kurumlarımızdan biz bunları bekliyoruz. Bu konuyu, özellikle bu komisyon olayını iptal ettirmelerini, eskisi gibi serbestliğe dönülmesini istiyoruz. Bununla ilgili her türlü maddi manevi desteği de vermeye hazırız. Meslektaşlarıma şunu söylemek isterim. Bu sektöre başladığım zaman yirmi iki yaşındaydım ben. Şunu tespit ettim. Bu meslek sadece fırında ekmek yaparaktan olmuyor. Çevrenizdeki meslektaşlarınızdan birlik, beraberlik içerisinde olmanız gerekiyor. Çünkü rekabet ettiğiniz sürece bu mesleğin kayıpları büyük oluyor, kazançları küçük oluyor. Burada altını çizmek isterim. Birlik, beraberlik, birlik beraberliğin getirdiği o ruhla da sorunların çözümü, gelişimi gerekmektedir. Sektörümüz güçlü bir sektör İstanbul'da. Ama maalesef bunu o güce getiremiyoruz. Ee, bugün fırıncılık sektörünün içerisinde bu işi bilinçli yapan, eğitim yapan arkadaşlarımız var. Neden işte Almanya'ya fuara gitmesin? Ya bu sektörü daha iyi yapabilmek için niye örnekleme yapmıyoruz? Onun için işte birlik beraberliğe ihtiyacımız var. E, büyük de ekonomik gücümüz var. Ama maalesef bunu kullanamıyoruz. İşte bunu kullandığımız takdirde fırıncılığın hem önünü açacağız, hem rehberlik yapacağız, hem de bu sayede fırıncılık değer kazanacak. Ticaret sadece aylık kar zarar değildir. Bir de işletmenin katkısıdır. Ben her zaman söylüyorum. Ben bugün bu işi bırakacağım dediğim zaman ben işletmemi sekiz milyona, dokuz milyona satabilmeliyim. Yıllık bir emek var bu işin içerisinde. Ama maalesef işletmelerimiz bugün bir milyon, iki milyon bir değerde. Yani buradaki işletme değerinin kaybı çok büyük. Ama bu çalışmalar yapılırsa yarın bu işletmeler bu değere kavuşacak. Onun için de bu projeleri uygulamak lazım.